Merhabalar sevgili çiçek dostlarım, sevgili takipçilerim. Aydileğin Çiçek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bu güzellikle videomu başlatmak istedim. Çiçeklerde Echeveria ailesinden gelen Echeveria Lilioni ismi. Tam da söyleyemiyorum yani. Telaffuz edemiyorum. Kusura bakmayın. Bugün bu güzelliklerle videomu başlamak istedim. Şu tavşan kulaklı saksımı da boşaltmak istiyorum. Onu oradan sökeceğim. Her yerde zaten tavşan kulakları var. Oraya geçen günü Yunus sukulentler vardı. Onlardan ekmeyi düşünüyorum. Çubukları kaldı zaten. Onun için onu oradan hepsini sökeceğim sizlerle birlikte. Burada da Echeveria Liliom'u. Bunlar da Graptolar. Şöyle diplerinden şu da ölmeye başlamış. Şunlar da. Onları ayıklayacağım. Şu çiçek sapını da keseceğim. Çünkü kuvveti oraya gittiği için artık bu da ölmeye başlamış. Kendisi de ölmeye başlamış yani arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşları da hepsine hoş geldiniz diye teşekkür ederim. Yeni abonelerimi de. Arkadaşlar kanalım ücretsizdir. Zil butonuna basarsanız yeni video ve short videolardan haberdar olursunuz sevgili takipçilerim. İzmir'den selamlar, saygılar hepinize. İzmir bugün gene kırk derece. Gayet de sıcak. Artık sıcaklara alıştık ama çiçeklerim alışamadığı için bakar mısınız? Bu da bugün yanmaya başlamış. Aldım içeriye. Para ağacım şöyle bütün göbekleri yandı yani. Bir buçuk yıl oldu dikeli bunu küçük bir dal olaraktan dikmiştim. Neredeyse iki yıl bu kadar büyümüştü. Küçük bir saksının içinde. Onun da göbekleri böyle yandılar. Mutfağa aldım. Bilmiyorum artık ne kadar. Şu para ağacım tamamen öldü. Hepsi yaprakları döküldü. Eridi yani. Bir de bu gölgedeydi yani arkadaşlar. Hani güneş görmüyordu yani gölgede böyle oldu. Bu birazcık güneş hafif görüyordu. Sıcak rüzgarla birlikte hepsini mahvetti. İşte öyle bir şey artık arkadaşlar. Şunların şöyle bir yapraklarını şöyle bir ayıklayayım sizlerle birlikte. Artık içeriye getirdim. Mutfakta da olmuyor. Mutfakta çok yanıyor. Salona geldim. Yere de oturdum arkadaşlar. Biraz şöyle kuruyan dallarını şey yapacağım. Ayıklayayım oradan. Bakalım ne kadar kurtarabileceğim bu sukulentimi de.
Yaprakları bütün kurudu. Halbuki dibi de o kadar şey değil. Kuru da değil ama işte sıcak mahvediyor. Onu da şöyle bir keseyim. Belki biraz toparlar. Bilmiyorum. Bakalım bundan da şöyle bir ekebilir mi bilmiyorum. Olur mu bu çubukta. Ama çiçeği de çok güzeldi. Çan gibi. Rengi de kırmızı. Çoğu sukulentler hep sarı açıyor. Bu biraz pembeli ve göbekleri de sarı gibi biraz. Hafiften ama kırmızı ve pembe. Çok da güzel. Şuraya koyalım şunu. İşte şunları biraz bakım yapayım dedim. Yani bütün öldüler. Şu dibinden kuruyan dallarını alayım da. Hepsi yani üzüm üzüm baka baka kararır diye. Ölenler de bunları arkalarından çağırıyorlar. Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz? Biz bu yıl afat bir sıcaklıktan geçiyoruz yani. İzmir olaraktan bu kadar sıcağa alışkın değildik yani biz. Bilmiyorum. Bakalım. Ağustos'a gireceğiz ama inşallah biraz daha serinler Ağustos'ta kanadı. Şu yaprakları da bütün ölmüşler artık. Kuruşmuşlar iyice. Onları şöyle alayım şöyle bunları. Belki biraz toparlar kendisini. Arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlarımı tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Beni izlediğiniz için videolarımı inşallah izlersiniz sonuna kadar. Çiçek, böcek bir emoji de koyarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şu da Krapto ailesinden. Krapto yani. Bunun da yaprakları bütün dökülüyor. Bakar mısınız? Çok yumuşak yaprakları. Ölmüş yani bunlar da. Özüm özü kalmamış. Ölmüş. Kendi kendine şu dal böyle kendi kendine döküldü. Değmeden dökülüyor. Bakalım. Olduğu kadar olacak artık. Sağlamlarını şöyle koyayım da gene belki şey yaparız. Bir de arkadaşlar şurada sevgili takipçilerim, şunu da şuradan almak istiyorum zaten ben. Burada çok sıkıştı. Başka bir yere ekeceğim. Çıkarayım. Şöyle bakalım çıkarabilirsem köküyle.
Şuraya koyalım. Zaten kökü de kalmamış. Erimiş gitmiş, kökü de kalmamış yani. Şu kenarda dursun da. Bak dibi yaşlı ve nemli ama gene de kuruyor. Gene de kuruyor yani. Bunu da böyle yatırayım da hava kökleri çıkmaya başlamış. Şuradan topraktan biraz alsın. Biraz da toprak ekleyelim üzerine. Toprağım da kalmadı ya. Her neyse. Bu da sevgi çiçeği arkadaşlar. Şu yanındaki de orada sıkışmış. Bu da sevgi çiçeği. Bunlar da kraptoların bebekleri. Ha, bak düşmüş. Oradan kök atmaya başlamış. Şöyle koyalım bakalım buraya. Olsun orada. Çıkan bebekler orada olmuş. Şu, şurada ayıkladığımız biraz iyi oldu. Şunu da alalım böyle sağlamlarından. Bu tarafı şöyle koyalım şunu. Yani biraz toprak ekleyeceğim. Pardon, ayağımda çıkmış şuradan. Şimdi de arkadaşlar şu kaktüsü buradan kökleyeceğim yani. Artık her yerde tavşan kulağı. Bunu fazla istemiyorum. İsteyen arkadaşlar olsaydı yakın olanları verirdim yani. Nasıl tek elle de kökleyemeyeceğim. Ağaç kökü gibi olmuş. Bıçakla zorla kestim. Ayırmaya çalışıyorum ama evet, kopardım. İsteyen arkadaşlar olsaydı gönderirdim ama bilmiyorum. Yani bu tavşan kulağından isteyen arkadaşlar varsa bana D M'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Paketleyip gönderirim. Aydileğin çiçeklerinden Instagram hesabından bana yazabilirsiniz. Şunlar da sedum palmerler. Sarı sarı açıyor. Bunlar çok güzel, gelişememişler. Onları da başka bir yere dikeceğim. Şu sukulent de şu şu kadar kaldı çiçek açan da. Bakalım. Şunu ayıklaması bayağı zor olacak. Sevgili takipçilerim. Aydileğin Çiçek Dünyası'na tekrardan hoş geldiniz.
Bilemiyorum artık bunu nasıl ayıklayacağımı. Şurada da mor telgraf var. Kara sevda dediklerinde. Ama bu gerçekten zor çünkü ağaç kökü gibi olmuş. Maşallah, subhanallah. Balkona sadece kaktüs çeşitleri ve dikenler tacı dikmek gerekiyor. Aşırı sıcaklardan hiçbir şey olmuyor. Biz dayanamıyoruz. Çiçekler nasıl dayansın? Bıçakla kesiyorum yani. Sanki kurbanını kesiyor gibi. Kökleri iyice dolmuş. Evet arkadaşlar. Kaktüsleri zorla bıçakla kese kese zorla çıkardım. İyice ağaç kökü gibi olmuş. Bakar mısınız? Ağaç kökü gibi olmuş. Kese kese zorla çıkardım. Şu toprağın hiç hali kalmamış. Artık onu da çöpe atacağım. Her taraf kök dolu. Yani bu kaktüsleri de isteyen olursa vereceğim yani. Hepsi de köklü. Bunun cinsi de çok güzel yani. Böyle küçük küçük oluyor. Çok da güzel. Bakar mısınız? Yani uyguna vereceğim yani. İsteyene vereceğim. Şurada da var gene köklü. Hepsi de köklü yani, ayrı ayrı köklü. Ben onları ayrı ayrı dikmiştim. üç yıl oldu da arkadaşlar ben onu dikeli. üç yılda koca bir saksı doldu taştı ve herkese de verdim yani. Kaç yere de ektim. Baya bereketli bir kaktüs yani. O tavşan kulağının değişiği. Dikenli, çok da güzel. Bu istedim palmelileri de buraya koydum. Onları da başka bir yere dikeceğim. Sade bir saksı yapacağım onları. En azından derli toplu bir yerde olsunlar. Bu da böyle oldu. Onu da başka bir yere dikeceğim gene. Şurada şu güzellikle de videomu kapatayım artık. Şunlar da raptolar. Bu da böyle Echeveria ailesinden geliyor. Echeveria Lilium, Lilium diye geçiyor ismi. Brezilya tavuğu diye geçiyormuş. Brezilya civcivi isimleri. Şu aradaki yeşil olan da sevgi çiçeği. Kalp gibi yaprakları var onun. Onu da oradan alacağım. Bir yer ayarlayıp. Zaten yerler var artık çok. Saksılar boşaldı zaten çoğunlukta.
Bakalım, bunu da içeriye aldım. Mutfağa koyayım. Birkaç gün ne kadar yaşar bilmiyorum. Bütün göbekleri bugün yandı. Kaç günden beri iyiydi. Bu minyatür para ağacım da çok güzeldi. Bu tamamen öldü. Belki buraya alırım o çiçeği de. Artık yapacak bir şeyim yok. İzmir'den herkese sevgiler, saygılar. En güzel terapi çiçek terapisi. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Beni takip etmeyi unutmayın sevgili takipçilerim. Aydileğin Çiçek Dünyası YouTube kanalım. Abone olursanız abonelikler ücretsizdir. Zil butonuna basarsanız yeni videolardan ve short videolardan da haberdar olursun. Çiçek böcek bir emoji koyarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.